Merkez üssü Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerde Dulkadiroğlu ilçesine bağlı Kırsal Güzelyurt Mahallesi'nde elli ev tamamen yıkıldı. iki yüz elli evde zarar gördü. Çocukları Cihat Eren, Esra Deniz ve eşi Serap Tono ile ilk depremde yıkılan evlerinin enkazına kalan Turgay Tono, yakınları tarafından sekiz buçuk saat sonra kurtarıldı.
Görünüyor zaten. Karşıda halıların olduğu yerde oturduğumuz yer zemin.
Aile mahallede bir ev kiraladı ancak korkudan eve giremedi. Evin önüne kurdukları çadıra yerleşen aile birbirlerine destek olarak yaşadıklarını unutmaya çalışıyor. Ailenin reisi Turgay Tono depremde yaşadıkları iki katlı evin tamamen yıkıldığını anlattı.
Bu evimizde, kendi evimizde depreme yakalandık ailemle beraber dört kişi. İki çocuğum, eşim ve ben. İlk deprem anında, ilk sarsıntıda tozlar dökülmeye başladığında zaten eşimle beraber çocukların üzerine kapandık. Sonrasında zaten evin göçtüğünü hissettik. Deprem sakinledikten sonra sadece çocuklara sorduk işte iyi misiniz, ses verin diye. Çocuklarım şükür iyilerdi. Sonra benim ayağımın üzerine bir taş parçası düşmüştü. Duvar parçası. Ondan sonradan gördüğüm, saydığım kadarıyla beş tane birket parçası tüm halinde. Ayağımın üzerine düşüktü işte. Daha yeni yeni toparladım. Üçlü koltuğumuz vardı oturduğumuz odada. Onun üzerine düştü tavan. Ee, ve kafamızı koyduğumuz pencerenin e, alt duvarı patlamadı. Pencere komple ezildi ama o duvarın üzerine düştü. Hani bir e, bulunduğumuz alanda elli altmış santim bir boşlukta kaldık. E, yaşam alanımız vardı elli altmış santimlik. Hani sevindiğim noktalardan bir tanesi eşim, çocuğum, bunların burnu bile kanamadan çıkmış olması.